Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Türkiye'nin.
Evet, bugün Brookhaven değil Türkhaven oynuyoruz. Bu Brookhaven'ın Türkler tarafından yapılan Türk versiyonu. Ertuğrul, sence Türkhaven nasıldır?
İyidir.
Türkler yaptıysa kesinlikle güzeldir. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin Türkhaven'ı oynamaya başlayalım. Oyunumuza girdik. Evet Ertuğrul, ilk bakış olarak ne düşünüyorsun? Hemen ne aldın? Ne yiyorsun sen? Ana, köfteci bulmuş burada. 50 kuruş.
<laughs>
50 kuruş var. 50 kuruş ver.
50 kuruş yiyorum, hadi sen de ye.
50 kuruşu yemeyeceğim ben. <laughs> Burada köfteci arabası falan var. Oyun hem Brookhaven gibi hem de değil yani. Bayağı benziyor ama bayağı da benzemiyor gibi. Bakmamız gereken bir sürü şey var. BİM koymuş, A101 koymuş. Şok da koysun o zaman değil mi Ertuğrul? Başka senin bildiğin market ismi var mı?
Hep biliyorum.
Evet, Happy de var. Oo, bir sürü şey eklemişler oyuna. Nereden bakmaya başlayacağımı şaşırdım ben ya.
Bu arabayı ben çıkarttım.
Aa, bak bak, kılık kıyafet değiştirme de varmış, çok iyi. Burada ne var? Oo, bir sürü şey var. Mesela Doritos var, elimize alabiliyoruz ve yediğimiz zaman böyle ağzımıza ışınlanıyor. Künefe münefe var. Türklerin sevdiği, bak Lekola var. Lekola nerede satılıyor sen biliyor musun?
Markette.
Hangi markette?
Tabii ki de BİM'de.
Evet. <laughs> Kangal sucuk falan da var. Çok iyi ya, müthiş. Nokia 3310 var. Sen bu telefonu bilmezsin. Bu telefonu bilenler yorumlarda belirsin. Efsane bir telefondur. Eğer bu telefonu 20. kattan bir mermere fırlatırsanız zarar gören tek şey mermer olacaktır. Bu bilgiyi de unutmayın. Şimdi incelemeye devam edelim Ertuğrul. Baksana, gel gel bir BİM'e girelim. BİM'e Tofaş gelmiş. 207 lira. Bir dakika, bu 207.500 TL peşin fiyatına 6 taksit. Alınır mı?
Alacağım ben.
Sen Tofaşları seviyor musun?
Seviyorum bu tutatı.
<laughs> Evet, aynen öyle. Vay, BİM'de böyle oturma yerleri yok. Patron musun? Aha, eti karam. Ertuğrul, sen bu üçünün hangisini seviyorsun? Ben fıstıklı seviyorum. Sen sütlü seviyorsun değil mi kesin?
Ben bunu seviyorum.
Sütlü olan mı, kırmızı mı?
Şunu seviyorum ben arkadaşlar.
Ha, tutmuşsun. Başka neler var?
Aa, şarmal Nutella.
Ha, çakma. <laughs> Hayır, aslında çakma olan Nutella önce Torku yapmıştı. Lekolalar, ayranlar. <laughs> Ya böyle sucuk mu satılır ya? Bayağı beğendim onu. Çok iyi. Çaylar da burada. Unlar. Aa, dondurma. Arkadaşlar en sevdiğiniz dondurma hangisi? Yorumlarda yazın. Ertuğrul, seninki hangisi?
Magnum.
Peki neyli Magnum?
Fındıklı.
Fındıklı Magnum yok ki, bademli o. Ben Nugger seviyorum. Nugger'da sevmeyen yoktur zaten. BİM böyleymiş. Çıkalım mı BİM'den? Daha gideceğimiz çok yer var. Gel gel, yandan yandan devam edelim. Arabalar da varmış. Arabalarımıza bakalım. Oo! Türkiye ile özdeşleşmiş bütün arabalar var burada. Müthiş. Yanda Y'ye döner var. Sen Y'ye döneri bilir misin?
Yok.
Burada da dönerlerimiz var. Oh, et mi tavuk mu, paramız olsa da et yesek tavuk yiyecek bile paramız yok ama. Ekmeği falan da elimize alabiliyoruz böyle, müthiş. Sen neredesin? Gelsene yanıma. Ne yapıyorsun? Neredesin?
Selamün aleyküm.
Ya Tofaş mı çıkardın kendine? Gelsene. İnceleyeceğiz sonra onları, hadi.
<laughs>
Hadi hadi buradan buradan bakacağımız çok şey var daha.
Tamam.
Akın Elektronik diye bir yer var. Evet arkadaşlar, böyle yerlere bilgisayarınızı tamir için götürürseniz bilgisayarınızı geri aldığınızda RAM'leriniz yarı yarıya düşmüş olabilir. Dikkat edin.
Para yiyeyim.
Bakın tam olarak böyle kasayı dolu götürüp boş geri alabilirsiniz. Aldıktan sonra içine bakmayı unutmayın. <laughs>
Para yiyeyim
Aa, yukarıda da bir sürü bir şey var. Acaba neler var? Gel gel yukarı çık hemen.
Acıktım, parayı yiyorum o yüzden.
50 kuruşla en iyi karın doyurma yöntemi 50 kuruş yemektir zaten. <laughs> Başka bir şey alamazsın. Aha, burada bir inşaat şirketi var. Karşıda ne varmış hemen? Ali Usta var. Çiğ köfteci Ali Usta. Bu dayak atan Ali Usta mı? Aa, dürüm aldım elime. Oh, severim de çiğ köfteyi sevmeyen var mı ya? Bence yoktur. Müthiş bir şey. Sen ne düşünüyorsun Ertuğrul çiğ köfte hakkında?
Yani çok güzel bir şekil düşünüyorum.
Evet, çiğ köfteciyi de gördük. Hemen çıkalım. Daha gezeceğimiz çok yer var. Hepsini gezelim bir an önce. Berk Kafe var burada. İnternet kafe. Oo, PlayStation'da var yukarıda. Müthiş ya, müthiş, gerçekten müthiş.
Abi masa bir açar mısın?
Açıyorum kardeşim, sen takıl. <laughs> Şu anda arkadaşlar sizin oturduğunuz semtte internet kafelerin saati ne kadar oldu? Yorumlara yazın. Ertuğrul, bu kafe senin olsaydı saatine kaç para derdin bilgisayarla oynamanın?
0.
Vay, delikanlı adamsın gerçekten. Evet, bu sırayı bitirdik. Aha, otolastikçi var burada.
Ototermici mi bu?
Evet, oto tamircimizde böyle gördüğünüz gibi her şey var.
Abi şu arabayı tamir eder misin?
Ederim de keşke vurmasaydın kardeşim. Bunlar kaç para sen biliyor musun? İn, in arabadan, in, in. İn arabadan in kardeşim, bırak ya. Söyle bakayım ne sıkıntısı var?
Lastiği patladı.
Oo, motorun inmesi lazım kardeşim. Bu araba 2 hafta burada kalacak. Tahminimce bir 200 bin lira falan masraf çıkarır.
O zaman bu araba sizde kalsın. Ben 200 tane alırım.
Değil mi? Buna vereceğin parayla 200 tane bu arabadan alırsın <laughs> zaten. Hadi hadi bak, burada pazar yeri var. Pazarda her şey var. Muz. Ya muz niye bu kadar pahalı ya? Muz çok pahalı.
<laughs>
Pazar bu kadar. Kavun da var. Uf, canım çekti kavun karpuz falan. Ama bu karpuz mu kavun mu? Buradan bakınca kavun, buradan bakınca karpuz oluyorlar. Yukarıda kiralık satılık dükkan varmış. İlgilenirsen ara Ertuğrul. Ve A101'e geldik. A101 BİM'in olduğu yerde A101 iş yapmaz. Peki arkadaşlar, 100 yılın efsane sorusunu soruyorum.
Ay.
Sizce BİM mi A101 mi daha iyi? Sence Ertuğrul?
Bence BİM.
Bence de BİM daha iyi. Dondurmacı Ahmet var. Vay, Maraş dondurmacısı. Gel sana 2 numara yapayım Ertuğrul, gel gel.
Tamam.
Al bakayım şu dondurmayı.
Hop hoba hop al, alabiliyor musun? Hop hop al, hadi al, hop hoba. Hadi hop al. Al bakayım, hop kandırdım işte, al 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 al. Birazcık zor alırsın Ertuğrul. Şansını kaybettin.
Bir dakika, bir dakika, bir gelir misin yanıma?
Dur, bu konuyu dostlar kıraathanesinde konuşmamız lazım, tamam mı? Geç karşıma. Batak biliyor musun?
Biliyorum.
Oyna o zaman, ben bilmiyorum. O zaman tavla oynayalım. Tavla biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl oynanıyor?
Sen şimdi bana baş ver de dışarı gel.
Geleyim hadi, ne oldu? Devam edelim. Dostlar Kıraathanesi de bu şekilde. Fırıncı Recep varmış. Burada gördüğünüz gibi ekmekler falan var.
Fırında kızarmış Ertuğrul isteyen var mı?
Ben.
<laughs> Tamam, al bakalım.
<laughs>
<laughs>
Bedava olsa yine almam seni. Şaka şaka. Bu neymiş? Aa, oto yıkamacı. Aslında keyifli bir meslek gibi duruyor. Araba yıkama videolarını izlemek çok eğlenceli çünkü. Ve duvar yazıları Türkiye'nin her bir köşesinde olan yarım kaldık diyor. Sence neyden bahsediyor bu?
Yani savaşmadan.
Savaşmaktan mı bahsediyor? Bence birazcık aşktan bahsediyor. Aras Kargo.
McDonald's karga var mı?
Ne kargo?
McDonald's.
McDonald's kargo şirketi değil ki Ertuğrul, yemekçi orası. Süngü Bakkaliyesi. Ya arkadaşlar bu mahallede hem BİM var hem A101 var. Süngü Mahallesi ne yapsın? Kim alışveriş yapacak Süngü Mahallesi? Süngü Mahallesi'ne bakkaliyesinden geçmiş olsun abicim, sen yakında kapatırsın. Burada da Ziraat Bankası var.
Ziraat Bankası, işte Bankası.
<laughs> Vay, hemen sen oyun alanı bulmuşsun kendine.
<laughs>
Giriş nereden? Buradan. O zıplatıyor mu gerçekten?
Evet.
Oo, bayağı zıplatıyor.
Oo. Çok eğlenceli.
Aa, cami var. Camiye gel. Cami cami cami.
Camide namaz kılalım, eğlenelim.
Hadi hadi gel. Önce bir abdest alalım Ertuğrul.
Allah'ım sen benim günahlarımı affet, amin.
Amin. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olanlar için bir daha amin. Hadi gel gel, içeri gireceğiz şimdi. Vakit geldi.
Arkadaşlar aranızda namaz kılan var mı?
Varsa yorumlarda yazsın. Bak, aa, burada namaz kılma animasyonu da var. Bak Ertuğrul bana bak, namaz kılıyorum ben. <laughs> Sen de kıl.
Hangisi? Hangisi?
Geç tam yanıma geç, tam yanıma geç. Kendi seccadenin önüne geç.
Allah Ekber, Allah Ekber.
Evet, namazımızı da kıldık. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Animasyonlarda başka ne var? Takla varmış mesela. Uy, yumruk var. Bu da güzel. Tekme.
Gel, gel lan vs.
Otur. Gel, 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 gel.
Ne?
Ama VS çekmeden önce halay çekme teklifim var. Kabul ediyor musun? Ama camide olmaz.
Ediyorum.
Tamam, camide Smackdown oynanır ama çocukken oynuyordum ben. Al sana bir tokat. Al şunu da. <laughs> Osmanlı tokadı. Gel, gel dışarıda halaya gel, halaya. Gel, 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 gel.
Gel dışarıda küçük
Halay nasıl çekiliyormuş ona da bakalım. Halay mı? Evet halay. Gel gel, halay çekiyor. Halaya gel.
çat.
Bak yorgunum. Bu yorgun muyuz? Bayılmış mıyız? Danslar nasıl ya? Evet, Türk dansı var mı? Bunlar Türk dansı değil.
Kolbastı yok mu ya? Bu kolbastı olabilir. Kolbastı da buna benziyor.
Bu bizim yumruğumuzu çok mu sevmiş dans ediyor?
Tamam, danslarda böyle animasyonlarımızı da görmüş olduk bu şekilde. Merkezdeki yerleri gezdik. Bir de evlere bakalım. Gerçekten Türk evlerine benziyor mu diyeceğim de Türkiye'de böyle evler mi var be? Türkiye'de şöyle evler olsa var ya, ikinci günden şu çiçekleri çalarlar. Sahipsiz bir ev. Aha, artık benim evim burası. Tek bir sorun var ki içeriye nasıl gireceğim ben? Animasyonu iptal et. Bu eve nasıl giriliyor? Alo.
Efendim, Nüfertere'yim ben.
Ya ben bu eve nasıl gireceğim? Kardeşim beni kendi evime alır mısın lütfen ya?
<laughs>
Allah Allah. Ama zaten evlerin nasıl olduğu dışarıdan gözüküyor. Brookhaven'dakine çok benziyor. Evler ev değil sanki böyle internet kafe arkadaşlar. Buraya her yere bilgisayar ve televizyon konulmuş. Ertuğrul gel gel, şuradan bir araba binip devam edelim. Aha. Uy. Toros gel gel. Fena bir arabadır bu Ertuğrul.
Nereden biliyorum? Taras.
Ben bilirim, sen bilmezsin.
Taratatas.
Atla atla atla.
Taras tatatatas.
Aa, gemi falan yüzüyor. Map'i birazcık turlayalım şöyle hep beraber. Bak bak.
Taras tatatatas.
Tamam tamam tamam. Toros evet. Aa, petrol ofisi de var.
Alo. Patlatalım mı kendimizi?
Yok yok. Burada ne var? Minibüs köftecisi mi var? Aynen. Ulu dürüm var. Sahili çok güzel yapmış ya yapan arkadaş. Tebrik ederim. Türk Hava Yolları işte bu. Hadi bir de uçağa bakalım Ertuğrul gel. Gemiye kadar gidebilir miyiz acaba ya? Güvenlik yerlerinden geçiyoruz. Acaba uçağın içi var mı? Sence var mı uçağın içi de?
Bence var.
Sağ taraftan gelen, sağ taraftan geliniyor. Ve aha tıkla diyor. Aha girdik uçağa. Oy! Gerçekten uçakta var.
Şuraya tıklayayım ben bir. Ha, en başa atıyormuş.
Sen uçak sürmeyi biliyordun değil mi?
Evet biliyordum.
Tamam, orası sende. Ben arkada keyif yapıyorum. Geldik mi?
Aa, çarptık. <laughs> Çarptık.
<laughs> Hadi hadi çıkalım çıkalım. Burası da yeter. Başka ne olabilir bakmamız gereken acaba? Hadi hadi seni bekliyorum, gel.
Bir anda ışınlanırım.
Şimdi de TOG çıkardım ama TOGG'un sedan versiyonu. Bu araba daha Türkiye'de çıkmadı. Türkhaven'a çoktan gelmiş bile. Helal olsun be. Yalnız fenaymış ha. Evet ama TOGG'un birazcık koltuklarında yer hatası var. Kafamız gözümüz dışarıda kalıyor. Oha, bu nasıl bir tünel? Avrasya Tüneli mi yoksa burası? Ne diyorsun? Bu tünel acaba nereden bitiyor? Görmemiz lazım. Arabaları kontrol etmek birazcık zor ama. Aa, buraya geri geldik. Köfteci Yusuf varmış. Şunlara bakmadık değil mi biz? Hastane var. Hastaneye de tabii ki de bakalım. Oo, hasta odaları, ameliyathane. Bayağı detaylı, güzel. Ve hastanemiz küçük ama gayet işlevsel. Ertuğrul 2 saniye arabayı kaçırma be Ertuğrul be.
Arabanın içine bunu da girmeye çalışıyorum.
Pastamet. Pastamet diye bir yer var ve burada pastalar ve <laughs> <laughs> Evet, bu arkadaşı yaratıcılığından dolayı tebrik ediyorum. Buraya baklava, kurabiye fotoğrafları koymuş. Şu eklerlerin gerçekçiliğine bakar mısınız?
Canım çekti şimdi de.
Ve Antep'in hamamları var. Yeni Çamoluk Otomotivi var. Oraya da hemen bakmamız lazım Ertuğrul. Hamam. Hamam ne şöyle, sen biliyor musun?
Ne?
İnsanlar gelip burada banyo yapıyorlar. Hamamlar da bu şekilde birbirinin aynısı zaten. Ertuğrul gel gel. Yeni Çamoluk Otomotiv'e gitmemiz lazım. Bu adamlar kim biliyor musun sen?
Kim?
50 milyar TL bağış yaptılar. Uy, arabaları çekmiş Yeni Çamoluk Otomotiv. Tabii ki de Doblolar, Moblolar, Passatlar da Passat da Passat yani he. Ertuğrul da Doğan'ın çekti geliyor. Modifiyeli Tofaş Mofaş var ya. Yeni Çamoluk Otomotiv adamdır. Bir de Atatürk Lisesi'ne bakmak istiyorum ben.
Gel seni Atatürk arabayla götüreyim.
Geldik geldik, evet. Gerçekten tam Türk sınıfları gibi ama artık yeni nesil sınıflarda sıralar falan biraz daha güzel ama eskiden böyle tahtaydı. Eminim ki hala böyle tahta sıralarda okuyan arkadaşlarımız da vardır.
Okulu çok sevme yerini geldi.
Evet, okulu çok sevmeyen bir çocuk geldi değil mi şimdi okula? Gel maç, gel gel.
Evet. Beşiktaş'la Fener maçı.
Aa, niye girilmiyor buraya? Şöyle şuraya zıplasam böyle yapabilir miyim ya? Hop, yok.
O ben girdim.
Sen nasıl girdin?
Ne?